Şimdi bu İşkale'deki kazılarla ilgili gerçekten vahim bir durum ortada var. Eğer tabii durum dendiği gibi ise JİTEM'in, çünkü 90'lı yıllarda özellikle JİTEM'in birçok kişiyi kaçırdığı ve bir daha haber alınamadığı hemen herkesin malumu. Türkiye'de sıkıntılı dönemlerde özellikle derin devlet yapısı devreye giriyor. Ve bu derin devlet dediğimiz olayda sadece bir değil, yani askerin değil, polisin de içindeki derin yapılar vardır. O dönemde avukatlık yapmamız hasebiyle bizim gördüğümüz şey şuydu. JİTEM'de adam kaçırıyordu, polis de kaçırıyordu. Yani asker de polis de ikisi de siyasi muhaliflerini kaçırıyordu.
Evet.
Asker kaçırdığında kaçırılan şahsın serbest bırakabilir, mahkemeye çıkabilir. Yani çünkü kaçıran şahsıyla hepsinin öldürüleceği ya da infaz edileceği şeklinde bir şey yoktu. Yani sorguluyordular. Bu sorgulama neticesi uygun görülenler mahkemeye çıkarılıyordu. Görülmeyenler de bir şekilde kaybediliyordu. Ya bir Dicle nehrine atılıyordu, ya bir meydanda ya da dağ başında, yol kenarında cesedi bırakılıp gidiyordu. Veyahut da demek bir kısmı da bu şekilde gömülmüş, yani taburların içerisine, kendi karargahların olduğu yerlerde onu gösteriyor. Kaçırma nispeten daha fazla, yani şey olarak sayı itibariyle baktığımızda JİTEM'in bu yola daha fazla sık başvurduğu. Benim takip ettiğim davalar itibariyle gördüğüm veya soruşturmalarda takip ettiğim özellikle 90'lı 2000'e yakın yıllarda ve 2000 sonrasında bu yöntemi polisin de kullandığı
Evet.
ve birçok kişiyi kaçırdığı, sorguladığı, gayri resmi olarak gözaltında tuttuğu, özellikle gayri resmi gözaltı dediğimiz bir aylık, 2 aylık dönemler söz konusu. Buna ilişkin mesela bizde başvurular var. Ailesi başvurmuş, biz savcılıklara başvurmuşuz. Aradan bir ay geçtikten sonra polis onu sokakta tesadüfen bulmuş gibi yeniden evrak düzenlenmiş, daha yeni gözaltı işlemini başlatıyor. Bu şekilde olan hadiseler var. Mesela bunların ismini de verebiliriz. Yani Cemal Uçar bunlardan bir tanesiydi.
Evet.
Nitekim gördüğü işkence ve baskılar yoğundu. Ölümle karşı karşıya kalmıştı. Öldürülmeyle kendisinin söylediği o dönemde. Ve nihayetinde bu da şaibeli bir şekilde cezaevinde bu insanın cesedi çıktı. Koğuşunda intihar ettiği söylendi ama koğuş arkadaşlarının hiçbiri bunu görmüyor.
Yani kahvaltı geliyor, kahvaltı yedikten sonra uyku basıyor bunları, uyuyorlar. Uyandıklarında şahsın asılı olduğunu, ranzaya asılı olduğunu görüyor ve ranzanın da ayakları yerde. Şahsın ayakları yerde. Kemeriyle asılı olduğu söyleniyor. Ayaklar yerde. Bu nasıl intihar? Halen o sır perdesi alınabilmiş değil.
Evet.
Yani bu şekil kaçırmadan sonra bu şekil infazlar da oldu. Bunun yanında bizim yine bildiğimiz, yani takip ettiğimiz davaların bir kısmında Salih Gölge isimli şahıs başka şehirde alınıyor ve Diyarbakır'da bilahare ya şeyde, bir ay aşkın süre sonra bu şahıs da emniyette çıktı. Daha önce JİTEM'in ve itirafçıların her ikisinde de hem polis kayıtlarında hem asker kayıtlarında yani gayri resmi yapılanmaya bakıldığı vakit ikisinde de itirafçıların kullandık. Bütün yargısız infazlarda bu şekil olan yargısız infazlarda, kaçırmalarda, hukuk dışı işlerde genelde itirafçıların kullandığı bu kirli ve pis işlerde itirafçıların kullandığı ki bir kısım itirafçıların da anlatımlarından bu ortaya çıkıyor. Bunların kullandığı sabittir. Burada en vahimi şu: devlet namına bunu yapılmış olması, devlet adına yapılmış olması. Her ne kadar biz JİTEM diyorsak, işte polisin içindeki illegal yapı diyorsak ama niyetinde hepsi devletin bekası, devletin varlığı için yapılan faaliyetlerdir. Devleti koruma, devletin güvenliği adına yapılan faaliyetlerdir ve devletin yetkilileri, devlet içindeki birimlerden, amirlerinden, ta en tepeden aşağıya kadar himaye gören yapılardır. Yani illegal bir yapı, devlet içindeki illegal bir yapılanma deyip devlet temize çıkarılmak isteniyor. En basit nedir? Bugünkü Ergenekon yapılanması diye bahsediliyor. İşte diyor ki Ergenekon diye bir yapılanma vardır. İşte bu şunu yapmış, bunu etmiş, şöyle kötü işler yapmış. Yapmış, doğru. Yapmış ama nasıl yapmış? Devlet adına yapmış. Devleti koruma adına yapmış bu insanlar. Devletin bekası için bunları yapmış. Milliyetçilik duyguları onları oraya getirmiş. Kimin tabii çıkar ilişkileri de var. Ama niyetinde devlet adına bütün bu hukuksuzlukları yapmışlar. Ve sorumlu olan, peki nihai gelen nokta oldu, sorumlu olan devlettir.
Devletin de bu konuda bir halka öz eleştiri vermesi lazım. O dönemde yapılan uygulamalarla ilgili olarak halka hesap vermesi lazım. Spekülasyonları, yorumlara ihtiyaç bırakmayacak şekilde net olarak ortaya çıkarması ve o dönemlerle ilgili nasıl şu an 12 Eylül'le yüzleşiyorsa 90'lı yıllarla yüzleşip o konuda ki illegal çalışan herkesin yargı önüne çıkarılması lazım.